Ee, arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Bir de yaza da abone olsanız cidden güzel olur. yüz bin abone olacak. Cidden ben çok istiyorum olmasını.
Tekrardan selamlar arkadaşlar, ben yagizlol. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çok değişik bir içerik yapıyoruz. Daha önce kesinlikle hiç yapmadığımız bir içerik yapıyoruz. Arkadaşlar bugün yanımızda Timur var. Timur daha önce CraftRise'ı rekorlar kırmış. Üst üste çok fazla birinci olmuş bir arkadaşımız.
Evet.
Timur hoş geldin.
Hoş bulduk. Hop ben yan tarafa elledim bu arada.
Kanka sakin ol, tamam rekortmensin dedim de öyle hemen atlamana gerek yok. Bir sakin ol. Aa adam eledin lan, direkt oyuncuları aldın.
Kanka vallahi öyle oldu. Gel buraya.
Oha takımı tek başına eledi herif. Oğlum tamam sakin ol, tamam. Tamam vereceğiz hakkını, Allah Allah rekortmensin tamam. Allah Allah adama bak ya, sinirlendi. Arkadaşlar size videonun başında Timur'dan biraz bahsedeyim. Sonra Timur kendinden bahsedecek zaten size.
Aynen.
Arkadaşlar kendisi daha önce böyle defalarca kez CraftRise'ı birinci olmuş. Bu Minecraft'ın professional'ı, her şeyi bilen bir adam. Arkadaşlar bana çok fazla şununla ilgili taktik, bununla ilgili taktik, onunla ilgili, bununla ilgili cart curt mesajlar atıyordunuz. Kısacası taktik istiyordunuz. Ama ben arkadaşlar profesyonel değilim. Ben size eğlenin, size güzel vakitler geçirelim. Güzel günler geçirmenizi istiyorum. Benim amacım bu. Size yemek yerken şöyle bir sıkıldığınızda güzel dakikalar, anlar geçirebilmek amacım. Ama Timur oyunu hakikaten arkadaşlar hakkıyla çok uzun bir süre oynamış ve çok fazla da şey başarmış. Daha önce Skywars'ta birinci oldun değil mi?
Evet evet. Hem de arkadaşlar bayağı yüklü miktarda sayıda. Yani toplam on kere olmuşumdur diye düşünüyorum.
Ve bir hesapla değil, iki üç tane hesaplı olmuşsun.
Evet evet. Toplam öyle oldu. dört hesap falan da olabilir. Ee, iki bin on sekizde kasıyordum. Ben iki bin on sekiz iki bin yirmi aralığında kastım arkadaşlar ve yaklaşık on kez falan toplam birinciliğim oldu.
Biz videodan önce konuştuk, kaç kere birinci olduğunu falan sordum. Sen bir on kere olmuşsundur falan dedim video muhabbetine, geyik muhabbetine. Ben zaten on kere oldum dedi dönüp bana.
Evet çok komikti ya. Cidden şaka gibi on kere oldum yani.
Şimdi kendisi bize nasıl taktiklerini yapacağını, nasıl bu oyunun oynanacağını, profesyonel olunacağını gösterecek arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir kere artık zaten Bedwars popüler bu aralar biliyorsunuz. Skywars'ın dört beş katı oynanıyor. Şimdi ben Bedwars için taktik vereyim. İlk başta T N T Jump falan şöyle mesela bir gösterelim hafiften. Yapabilir miyim bilmiyorum. Şöyle bakın mesela şöyle gibi öldü.
Aha lan adamın kafasını atladı. Bekle şimdi bak ben adama ne yapıyorum? Adamın aklını aldım, adamın aklını aldım.
Bu mesela arkadaşlar çok güzel bir taktik. Bunu nasıl yapabilirsiniz? T N T koyuyorsunuz ve CraftRise'ın şöyle bir güzelliği var. Altta bar var arkadaşlar. Size yani saniye... Aa kırıldık.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Şimdi arkadaşlar altta bar var. Size saniyeyi gösteriyor ama şöyle yan tarafa bir T N T jump'la gideyim.
Dur la bana T N T'yi ver, o barı göstereyim bari, dur. Arkadaşlar bunu koyduk ya, bakın altta bar çıktı, görüyor musunuz?
Bak dur şuraya koy. Aynen.
Aa, aa, aa!
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam sorun yok.
Ha, tamam.
Devam devam devam.
Şimdi arkadaşlar bir dakika şöyle bir garanti yapalım. Şimdi altta bu bar var ya arkadaşlar. Mesela tam sıfır bir olduğunda bir koyuyorsun uçuyorsun böyle. Nasıl?
Mükemmel bir atlayış.
Bir tek sarı takım kaldı.
Aga be.
Sarı takım da ilerimizde. O zaman gidiyoruz sarılara.
Evet gidiyoruz. Aa adam burada, adam burada. Ben sarıları uçuyorum o zaman.
Aa oha lan ne yaptığını gördünüz mü?
Vardım sayılır. Yetişemeyecek.
Tek başına gitti adam, şu an sarıları kırıyor bu arada. Sakın ölme ama ha, bizim şeyimiz yok, yatağımız falan yok.
Ölmeyeceğim inşallah. Aa ölebilirim.
Ölme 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 ölme, geliyorum geliyorum geliyorum. Peşindeyim Mutant Alex, peşindeyim. Adamları kırdın mı?
Aa öldüm.
Kıramadın mı?
Hayır öldüm. <laughs> Hayır maalesef.
Hayır ya, hayır ya. Etme be. Oğlum Adam beni T N T ile aşağı düşürdü.
Adamlar Çok güçlenmiş.
Dayı adamı biz oyunu aldık. Sen bunda on kere birinci olmuşsun. Şu oyunu kazan dedik. Herif tek başına gitti. Herifin taktiğiyle beni öldürdüler.
Şimdi yapmamız gerekenleri yapacağız bu el. Bu el cidden çok ciddi bir savaş olacak.
Peki sana şöyle klasik sorularımızı da yönelteyim ben. Mesela sen şimdi bu kadar fazla bir oyunu oynadın, kazandın.
Evet.
Bir sürü becerin oldu. Sana ne kattı şimdi yani günlerce, aylarca hatta yıllardır Minecraft oynuyorsun yani.
Evet.
Ne kattı sana bu yıllardır Minecraft oynaman?
Ya ben bunu biraz ün için yaptım. İlk başta YouTube'da tanınmak için yapıyordum. Ondan sonra çok iyi oynayınca yani video içerisinde falan insanların da çok hoşuna gitmeye başladı bu. O yüzden böyle yani. İnsanların hoşuna gidiyor oynamam herhalde. O, öyle düşünüyorum.
Ün için demek he? Arkadaşlar görüyor musunuz? Ün için insanların yapmayacağı şey yok. Ben de bir dahaki ay birinciliğe kasıyorum.
Hemen geliyorum. Onlar ne yapıyor öyle ya?
Bakayım ne yapıyorlar? Onlar pusu kurdu, bizi bekliyorlar. Hain pusuları. Soldan biri gidiyor galiba. Gitmiyor. Atlayayım mı direkt kafalarına?
Hop olur. Bir dakika. Damage yemezsek çok iyi alırız diye düşünüyorum.
Bak şimdi bak taktiğimi görüyor musun?
Ben atladım bu arada. Hop.
La oğlum desene. La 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 la. Öldüm. Ben öldüm. Sen de orası. Sen de orası.
Kırmaya çalışıyorum.
Kırdın orayı. Hadi birinciliğini göster.
Ah kırdım da adam.
Birinciliğini göster.
Hayır. Bir adam. <chuckles> Hayır.
Hadi bir şeyler diyor ama ne dediğini anlamadım. <laughs>
Ya konuşamadım orada. Adamlara çok odaklandım. Olmadı.
Öldün değil mi? Bu nasıl birincilik arkadaşlar?
Maalesef.
İki kişiyi tek başına bile alamıyor.
Hadi bakalım. Şimdi alacağım ama. Çok ciddiyim alacağım. Şimdi bitti. T N T falan aldım. Daha demin T N T'miz yoktu. Demek yiyorduk. Ama bu el bitti. Bu sefer şimdi.
Aa, T N T'yi diyerek üstünden patlat. Ben de atlayayım kırayım. Nasıl fikir? Gel bak senin için koydum şöyle.
Tamam çok iyi.
Tamamdır. T N T'yi koy bakalım.
Hop bir dakika. Şuraya koyarsak daha verimli olacak gibi.
Ya matematik hesabını yaptı. Buradan atlarsak şöyle olur. Buradan atlarsak böyle olur.
Hop kırdık.
Yatak gitti, haberin olsun.
Tamam çok iyi. Tamam adam da gidiyor.
O suyu sen mi koydun?
Evet ben koydum.
Oğlum adam gördünüz mü?
Adamlar da gitti. İkisini de eledim.
Fall damage yemeyelim diye neler yapıyor adam ya. Eledik la.
Ben eledim. <chuckles>
Lan nasıl sen eledin? Ben kırdım yatağı.
Bir tek kırdım.
Tamam adamlar o kadar hasar. Bak hem, hem egoist hem birinci, görüyor musunuz?
Yok arkadaşlar yok şakaydı. Hemen şimdi ben bu takımı da kırarım şöyle. Bir dakika T N T jump yapacağım. Biraz geriden.
Tamam hadi tamam hadi. E- Egonu biraz konuştur hadi git hadi.
Hop. Hop. Bam.
Tamam kır bakalım.
Selam.
Adam A F K'ydı, saymam ben onu. Adam A F K'ydı.
Hayır. Tamam olsun. En azından en azından kırmış oldum.
Aa. En azından kırmış olun da biraz kolay oldu sanki he.
<chuckles> Evet evet bir tık bir tık.
Neyse şanslı günü şanslı günü arkadaşlar. Yoksa hallederdik biz onu, sıkıntı yok.
Şimdi o zaman sarılara gidelim. Bir dakika ben ortaya geliyorum. Hemen şöyle.
Sen mesela hiç zümrüt almıyorsun. Ben onu fark ettim. Bu birinciliğe kasan adamlarda daha önce başka arkadaşları da aldık biz video konuk. Genelde şöyle bir muhabbet var. Hiç kimsenin hiçbir şey umurunda değil. Direkt yardırıyorlar. Ne ortaya geliyorlar ne başka bir yere gidiyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Niye?
Ee, gerek duyum yani nasıl söylesem ihtiyaç kalmıyor gibi bir şey ya. Ne bileyim. Aa kırıldık.
Ha, ne oldu?
Hayır.
Ne oldu? İhtiyaç oldu şimdi. Ha, yatağın yok. Ne yapacaksın şimdi?
Harbiden bu arada harbiden şu an bir dakika. Şu an bu challenge. Ölmeyeceğiz şimdi artık. Amaç bu.
Uyarı. Alarm, tuzağı, turuncu takım çalıyor. Oğlum kırıldıktan sonra geldi uyarı. Bu ne? Az önce diyordu ki zümrüt gereksiz. Şimdi diyor zümrüt ver bana.
Ama kırılınca bak kırılınca farklı oluyor. Kırılınca cidden gerekiyor.
Ama kırıl bak kırılmadan önce geleceksin işte güçlenince. Alın bak bizim stratejilerimizi kimse bilmiyor arkadaşlar. Bizim profesyonelliğimiz bize kalmış. Bak bizim gibi oynayan adam bir tek biz varız.
Bir dakika base'e gidebilir miyiz acaba? Base boş mudur? Şöyle bir gidelim şuraya doğru.
Şuradan base nerede? Bir base'e gidelim. on tane zümrütüm var ama. Ha, bloğum var senin, tamam.
Bizim base'e niye yol yok? Aa var mı acaba? Bu ne ya? Aa dur bir dakika, turuncu geliyor oradan. Nasıl yapacağız?
Herhangi bir yere gidebilir miyiz?
Ee, şuraya gitsek sıkıntı olur mu? Turuncu var ama inşallah ölmeyiz.
Şuradan sağa gidebilir mi?
<chuckles>
Gidemeyiz. Ha. Aa, diamond da var burada ama. Al, al, nasıl lapledi onları görüyor musun? Nasıl atladı üstüne?
<chuckles> Aa tanıdı çocuk.
Duruyor.
Çok iyi.
Sen şimdi seni ne diye tanıdı? Birincisin diye mi?
Emin değilim. O, o ama o da olabilir.
Bekle, niye niye fotoğraf çekmek istiyorsun yazsana bir.
Neden foto? Yazalım bir dakika. Ne diyecek? Çok merak ettim.
Abi seni tanıyorum mu diyecek. Arkadaşlar Timur'un YouTube kanalı da var. Açıklamaya koydum onu da, etiketledim, bakabilirsiniz.
Aa, Allah!
Adam adam fotoğraf deyip eledi lan seni.
Fotoğraf dedi ki etti. Oha, çok büyük ayıp etti. Harbiden çok büyük ayıp etti.
<laughs>
Bir de bir şey yazıyordum. Of.
Adam fotoğraf deyip eledi, taktiğe bak. <laughs>
Bir de yazdı ki sadece bir şakaydı. Çok komik bir şakaydı ama. Cidden.
Herif ağzına vurdu. Aboneyim yazıyor, seni seviyorum yazıyor. Bir nevi birinciliğinle de alakası olabilir. Yani sen güzel bir oyuncusun.
Evet, evet.
YouTube kanalın var. Adam senin YouTube kanalına abone ve seni oradan tanıdı. Şimdi de geldi seni öldür diyor YouTube kanalın olduğu için.
Arkanda. Evet, evet.
<laughs> Çok iyi olaydı ya.
Bu arada arkandan Bahadır geliyor. Of, eski birincilerden kim kaldı be? O neydi öyle? O neydi?
Yeni birinciler geldi artık kardeş.
Yeni birinciler geldi, evet.
Yavaştan yerine uzayabilirsin. Seni şimdi sarı mı eledi, turuncu mu eledi?
Şimdi beni turuncu eledi.
O zaman ben bir sarıları kırayım seni turuncu elediyse.
Bu arada senin işin biraz zor çünkü hepsiyle iki ve bir kaldım ve adam hah iyi ki öyle bir şey yapmamış.
Ne oldu? Opsi miydi?
Yay aldı sandım. Yay aldı sandım. Of.
Bekle, zümrütlerle ben bir görünmezlik alayım, onları kıracağım. Bu oyunu senin için kazanacağım. O seni eleyen turuncu vardı ya.
Evet evet.
Art, artık hala var, bekle. Az sonra olmayacak, bekle. Ama bana info vermen lazım. Nereye kaçayım şimdi? Hangi base'e yol var?
Şu an bak bence turuncu, bak turuncunun biri base'de ama base'den çıkıyor. Bak ne yapabilirsin biliyor musun?
Beni bir tane base'e götür.
Sen neredesin şu an?
Ben base'den görünmezlik alacağım.
Sağa git, sağa git, sağa git. Ha, görünmezlik mi alacaksın?
Sa Hı hı. Sarı turuncuyu kırmıyor ki.
Sarının base'de bir kişi var. E, hayır, o sadece bir kişi var. Diğeri turuncuya gitti şu an.
Öyle mi diyorsun? Al, o da benim tek attığım Bahadır değil mi?
Evet. Evet. Hadi kırarsın, kırarsın, kırarsın. Çok iyi.
Keşke kazmam olsaydı ya.
Hadi. Hadi.
Ananı, bu ne?
Aa, obsidyen!
<laughs>
Hayır. Turuncu kırdı bu arada sarı.
Kaç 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 kaç. Sarı turuncuyu kırdı da biz sarıyı kıramadık. Bak beni bir tane bir tane herhangi bir base'e götür, ben o base'den bir şey alayım ya.
Bahadır geliyor peşinden.
Görünmezlik kazma falan alayım.
Bak ne oldu yazıyor ya bir de.
Bahadır arkamda değildir inşallah.
Bitti. Bitti. Ya keşke beni ö- Evet.
Bahadır bana ne oldu mu yazdı? Bahadır sen artık yok.
Hayır, hayır. Aa! Sonra söyleyemedim ya. Dilim tutuldu.
Bir de chat'e yazdıkları şeyler var ya çok kötü.
Oğlum bu ne? Ya biz bu oyunu kazanırdık ya.
Bu arada cidden kazanırdık.
Bak bir tanesi beş yıllık YouTuber, bir tanesi de on yıllık birinci. İkimiz birleşip bir oyun kazanamadık. Bu oyun bozuk arkadaşlar.
Harbiden.
Bizle <laughs> alakası yok.
Harbiden. Yaşlı kurt arkadaşlar biraz.
Yaşlandık be. Aga be. Arkadaşlar şaka maka biz oyun kazanamadık. Yüksek ihtimal artık yaşlandık cidden. Ya zamane geçti işte arkadaşlar. Hani sizlere biraz salıyoruz. Biraz siz de böyle bir övünün, mutlu olun diye. Yoksa kazanmasını bilirdik yani.
Evet evet.
Timur kardeşime geldiği için teşekkür ederim. Kanalına açıklamayı koyuyorum arkadaşlar. İsterseniz bakabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun diyorum. Timur bir şey diyor musun?
Ee, arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Bir de Yağız'a da abone olsanız cidden güzel olur. yüz bin abone olacak. Cidden ben çok istiyorum olmasını.
Ya adam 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 geldi yine adam. O zaman dostlarım sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Adımın da anlama geldiği gibi bir ömür boyunca o güzel yüzünüzden o güzel gücünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Hoşçakalın.